Evet Hatice Hanım, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl buldunuz? Buyurun yorumunuzu yapın Adife Hanım'a.
Ee, ben yorumu yapmıştım zaten. Bu benim için bir yağ mantısı değil. Patatesli pişi. Bütün çıtırlığını kaybetmiş. Beğenemedim. Kusura bakmayın. Ee, bu da sos değil. Acı sos değil. Acısı da yok zaten. Bu ezme turşu diye geçiyor. Yani ezme diye geçiyor.
Evet, biz de bunu ezme diyoruz ama tarifte karışık olur diye acı sos yazdım.
Evet, ezme. Domates.
Bilemezsiniz diye.
Adife Hanım, bu masadaki herkes ezme olduğunu bilirdi. Keşke öyle yazsaydınız.
Domatesten çok maydanoz var ezmenizde.
Evet. Hı hı.
Maydanozu çok yoğun olmuş. O yüzden onu da beğenemedim. Kusura bakmayın. Elinize sağlık.
Afiyet olsun Hatice Hanım.
Evet Hatice Hanım mantıyı direkt e, yemeden eledi zaten. Mantı olarak kabul etmiyorum dedi. Bu konu hakkında yorumun var mı?
O sabah kahvede de belirtti, kıymalı olsa kabul etmiyorum dedi.
Evet. Yağ mantısı kıymalı olur.
Tercihi, bir şey diyemiyorum.
Bu tercih değildir. Yağ mantısı kıymalı olur kesinlikle. Ha, siz kendi evinizde bunu kıymalı yapmayayım da patatesli yapayım diyebilirsiniz. Ama buraya yağ mantısı diye yazdıysanız yağ mantısı getirmek zorundasınız. O kıymalı olmak zorunda.
Yani Kayseri orijinalinde kesinlikle kıymalı mı oluyor?
Tabii ki kesinlikle olmazsa olmazı kıymadır bunun.
Evet.
Şu an bu yağ mantısından çıktı mı?
Evet Kadir Bey. Bu bizim evde misal kendimize yaptığımız ama davet masasına kıymalı gelir.
Patatesli pişi.
Adife böyle bir yorum bekliyor muydun? Düşündün mü buna karar verirken?
Tabii ki bekliyordum. Menü yazarken ben de kararsızdım. Kıymalı mı, patatesli mi? Ama patates olarak bir ara sıcağı şey yaptım.
Yani ismini değiştirip yazsaydınız.
Yani patatesli bir şey yazsaydı o zaman bu problem ortadan kalkar mıydı?
Kalkar.
Kalkardı tabii ki.
Kalkardı en azından.
Yağ mantısı yazmasaydınız.
Peki kolaylığı ortadan kalkar mıydı? Dediniz ya kolay ve basit diye.
Kolay.
Yani patatesli bir şey yazsaydı aa çok zor uğraşmışsın diyecek miydiniz?
Yok. Pişi. Pişi pişidir Kadir Bey.
Aynen pişi pişidir, kolay.
Hatice, Adife Hanım e, eleştirilere cevap verirken kişiye göre mi cevap veriyor?
E, kişiye göre cevap veriyor, evet. Çünkü Fatma Hanım'ı kendine daha yakın bulduğunu söylemişti zaten kendisi.
Daha yakın bulduğunu söyledin mi sen? Ya da nasıl yakın buluyorsun Fatma'yı?
Evet, dün söyledi. Daha yakın buluyorum Fatma Hanım'ı.
Enerjim uyuyor dedi galiba.
Enerjim daha uyuyor dedi.
Sofrada mı?
Evet, kahvede söylemişti.
Yani peki Fatma'nın eleştirilerine nasıl cevap veriyor ya da Naciye'nin eleştirilerine nasıl cevap veriyor?
Bana daha sert çıkışıyor Kadir Bey.
Sana daha mı sert çıkışıyor?
Ben mi?
Aynen. Ben bir şey dediğim zaman hayır bu böyle olur Naciye Hanım diyerek başlıyorsunuz.
Fatma'ya nasıl cevap veriyor?
Aynen o geçenlerde hatta masada aynen böyle bir şeyi bilene fark ettim bana cevap verirken.
Hangi konuda?
Yani bir konu geçti ne olduğunu hayır Naciye Hanım böyle olur dediniz yani.
Ha, o şeyde geçti Naciye Hanım. Aside konusunda geçti o. Aside konusunda
Hmm.
Bilmiyorum yani. Ben aslında soğuk da yiyorum sıcak da yiyorum.
Peki Fat
O sıkıntı değil yani benim için. Ha sıcağı tabii ki sıcağı.
ondan öyle bir yorum yaptınız. Tamam. Tamam.
Sıcağı da güzel oluyor. Sıcağı da güzel oluyor ama ben soğuk da yedim Kayseri'de.
Peki Naciye Hanım Fatma Hanım'a nasıl cevap veriyor?
Yani daha şey ılımlı, ılımlı.
Daha mı ılımlı?
Yani ben diğerlerine de ılımlı buluyorum ama bana karşı bir çıkışması var.
Peki Adife ne diyor şimdi? Sessizlikle zan altında kalma.
Farkına vardım yani.
Yok hayır, zan altında kalmak değil.
Ha, bunu kendisi söylediği için söylüyorum ben.
Hayır.
Yani kendisi zaten söyledi. Kendime daha...
Ben Fatma'ya ılımlıyım mı dedi?
Evet. Kendime daha yakın buluyorum dedi.
Ilımlıyım dedi.
Evet, bunu dün söyledi. Kendiniz söylediniz.
Daha daha yakın derken sizler sizleriniz gününüzde yorum yaparken yakın bir yorum yapıyoruz o konusunda dedim.
Enerjimiz uyuyor dedi. Enerjimiz uyuyor. Daha ılımlı bu.
Hanımlar, ben burada kimseyle samimi değilim.
Herkesi ilk gün tanıdım. Beni bu tarz konuların içine çekmeyin lütfen.
Burada hepimiz hemen hemen aynı yorumları yapıyoruz zaten.
O işte Hatice Hanım o- öyle diyor. Nasıl öyle diyor ben de onu anlamıyorum.
Yok, hepiniz aynı yorumları yapmıyorsunuz.
O,
Mesela Naciye Hanım dün senin yorumların hiçbirini beğenmedi.
Hayır, nasıl öyle diyor değil.
Naciye Hanım zaten beni hiç beğenmedi ki Kadir Bey. O masaya oturduğum günden belli.
Estağfurullah.
Hepimiz aynı yorumu yapıyoruz ama ona rağmen yine ben...
Estağfurullah. Hayır, estağfurullah. Ben sen bir anda çıkışlarına şey yapıyorum.
biraz sert çıkışımı yanlış anlıyorlar.
Ama hayır, dün Melek Hanım'a da bak işte anlamıyor yorum, nasıl yorum yapıyor dedin ya.
Ha.
Yani Melek Hanım hepiniz aynı yorumları yapmıyorsunuz.
Aynen.
Öyle olsa Naciye Hanım sizin yorumlarınızı beğenir.
Evet. Aynen öyle.
Neredeyse hemen hemen hepimiz aynı şeyi konuşuyoruz ama ben bir şey bir, bir şey eklesem suçlusu yine ben oluyorum.
Yok, yapmıyoruz. Hayır, hiçbirimiz de aynı yorumları yapmıyoruz yani. Hepimizin fikirleri ayrı. Fikir ayrılıklarımız farklı yani.
Peki Fatma Hanım'dan devam edelim.
Ha, fikir farklı ayrı.
Bakalım ılımlı ılımlı yorum yapacak mı? Buyurun Fatma Hanım.
Evet, başında da söylediğim gibi kıymalı beklerdim. Yağ mantısı çünkü kıymalı olur. Ayrıca e, sarımsak da aşırı baskın geldi. Çok fazla. Yoğurdu üzerine dökmekten ziyade bir şey böyle bir küçük bir e, kapta getirse daha iyi olurdu. İsteyen katabilirdi.
Tercihe mi sunmalıydı?
Hı hı, tercihe sunabilirdi. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Peki Hatice Hanım yorumuna ne diyorsun? E sana karşı Adife'nin daha ılımlı cevap verdiğini söylüyor ya. Sen böyle bir şey sezdin mi?
Evet.
Evet, bana karşı daha bir ılımlı diyor musun? Ya da sen de bir enerji uyumasının farkında mısın?
Yani enerji uyması Adife.
Şimdi şunu söyleyeyim açıkça, masada ikinizin biraz daha birbirinizin huyuna suyuna gittiğiniz konuşuluyor. Yani yarın bak büyük final, Hatice hala üstüne basa basa diyor ki
Hı.
Konuşulmasına gerek yok. Adife Hanım bunu zaten söyledi. Bunu söyledi.
Ne söyledim? Ne söyledi?
Ne söylüyorum, kaç kere söyleyeyim Adife Hanım. Fatma Hanım'ı kendime daha yakın buluyorum. Enerjisi bana daha çok uyuyor dediniz.
Puanını da onu kanıtladı zaten.
Puanınızla da bunu kanıtladınız dün akşam. Lütfen ama.
Ya anlatamıyorum size. Sizin menünüzde Fatma Hanım'ın menüsü bir miydi?
Peki neden oyuncu üç
Tamam, bugün siz de
Ama o gün de bana
yazdınız?
emek verdiniz. O zaman sizin emeğiniz daha mı aşağı?
bir dakika Hatice Hanım. O gün de bana çıkıştınız ya Hatice Hanım'ın masasında.
Bugün Fatma Hanım'dan.
Naciye Hanım bak arabaşının hamurunu çıkarmış diyerek böyle yani.
Evet.
Bana çıkışmıştınız ya.
E, menüsünü ekleseydi hamurunun emeğine verirdim.
Ha. Ama işte ben dedim yani.
Menüsünü eklememiş ki.
Ben dedim ya, siz de dediniz ki göz önünde bulundurmuyorsunuz Naciye Hanım bak çıkartmış.
Onu ben demedim ha, onu ben demedim.
Sen de keşke gitseydin dedin yani.
Hatırlamıyorum öyle bir şey.
Hatice, yani senin sorunun cevabı bu mu? Fatma ile Adife'nin arasındaki ılımdan dolayı mı e, Fatma şey, Adife kalktı Fatma'ya dört puan verdi?
Ya Fatma.
Yani bilmiyorum, bana karşı bir tavrı olduğunu düşünüyorum bu konuda. Ben bunu söylediğim içindir.
Şimdi sen soruna net bir cevap alamadın ya.
Ben net bir cevap alamadım.
Peki bu senin soruna cevap olabilir mi?
Madem kendini düşünüyordu, neden Fatma Hanım'a dört verdi diyorum.
Ben de şunu söylüyorum işte. Bu senin soruna cevap olabilir mi?
E, tabii ki olur, tabii ki olur.
Soruyu kendin sordun, cevabını da kendin verdin az önce.
Tabii ki olur. Neden olmasın? Tabii ki olur.
Hatice Hanım sorduğunuzda soru. Tabii ki Fatma Hanım'dan yüksek puan almak için yaptı.
Fırına kaç kez gitti geldi falan, bunlar yani doğru bir açıklama değil.
Fatma Hanım bunu göz önüne
Niye? Onlar emek değil mi?
Gereksiz hassasiyet mi gösteriyor Fatma'ya karşı?
bence de gereksiz hassasiyet gösteriyor. Yani kusura bakmayın.
Yok canım, estağfurullah.
<laughs> Size bir lafım yok ama
Niye estağfurullah? Yani e, tandıra boş boşuna mı gittin geldin? Bu da beni ayrı öldürecek.
hepimiz emek verdik. Şimdi burada birbirimizin emeklerini küçümseyemeyiz. Kendisi de ne kadar emek vermiş ki şu anda yani çok halsiz ve yorgun duruyor karşımızda.
E tamam, o zaman Fatma'nın emeğini küçümsememek adına o puanı vermiş.
Tamam.
Evet.
Evet, aynen öyle.
Öyle mi diyelim?
O zaman biz emek vermedik.
Ve kuzu incik pişirmek kolay değil bir kuşbaşı etin yanında.
O zaman biz vermedik o zaman.
Öyle mi düşünüyorsunuz?
O zaman biz hiç emek
Evet.
O zaman sizin emeğiniz daha az Fatma Hanım'dan.
vermemişiz.
Çok
Neden?
Fatma Hanım sizden daha fazla emek verdi, doğru mu?
fazla çok fazla koşturmadan sanırım şey yaptı.
Onu siz bugün göstereceksiniz puanlarınızla.
Ya da karşılamadan
Fatma'ya mı daha çok
Hayır,
etkilemiş olabilirim.
yüksek vereceksiniz?
kendisi öyle düşünüyor demek ki. Emek, kendisi daha az emek vereceğini düşündüğü için.
Size göre puan verdim ben. Hatice Hanım üç puan verdiysem, Hatice Hanım'ın menüsü şöyleyse, karşılaması şöyleyse Fatma Hanım'a şöyle bir puan verebilirim dedim.
Hı hı.
Hatice kötü mü karşıladı sizi?
Ve zaten önce üç verdim, sonra dört puana çevirdim.
Heh, tamam, ben de onu söylüyorum. Zaten siz verdiğin, verecek olduğunuz puandan
Ama siz o puanı, siz o puanı Fatma Hanım'la aramda bir şey olduğu için düşünüyorsunuz.
tam stratejinizi neden yapmadınız? Neden bir puan geri çekmediniz madem öyle? Onu soruyorum.
Ben de emeğine verdim diyorum.
Canı istememiş.
Hak. Öyle istedim, öyle verdim arkadaşım.
Tamam, canı istememiş, evet.
Tamam, öyle istedim, öyle
Tamam.
Peki Naciye abla, senin yorumun ne?
verdim.
Kadir Bey, bunun içinde de sarımsak baskın. Bunun içinde de aşırı derecede baskın. Boğazımdan halen gitmedi sarımsağın şeyi. Aynen katılıyorum. Yağ mantısı bu değil. Bu patatesli günlük yapabileceğimiz bir mantı Kayseri'ye. Yani kıymalı mantı. Yağ mantısı. Kabul etmiyorum.
Beğenmedi.
Evet. Beğenmedim. Çok baskın geliyor ve de yumuşatmış. Bu kadar.
Evet. Adife, olumlu bir yorum gelmedi Naciye Hanım'dan.
Ama bekliyordum.
Yani hep bekliyordum bekliyordum diyorsun. Sanki bizimle daha önce konuşmuşsun da biz sana şu yorumu yapacağız da ha tamam he bekliyordum yani.
Ya, dördüncü günün, dördüncü günündeyiz.
Evet dördüncü günümdeyiz ama
Biraz sizi tanıdım.
Peki onları...
ama ilk defa yemek tatlarını tadıyoruz Adife Hanım sizin. Ve de çok iddialı iddialı konuştunuz ya bize yani. İddialı iddialı
Bunu
Adife senin gün...
konuşup da karşıma karşıma patatesli bununla acı sos diyerek ezmeyle gelirseniz
kıymalı yapsaydım.
Ne alaka acı sos?
benden de benden de yani bu cevabı alırsınız.
Tamam, bunun yanına ne gider?
Yani şu yağlama şu da su böreği.
Bunun yanında bunu yemiyoruz biz.
Şu yağlama şu da su böreği.
Benim soğanıma dediniz siz ne alaka diye.
Gülerek geçiyorum.
Siz bu ne alaka?
Gülerek geçebilirsiniz evet. Ben de gülerek geçiyorum yani şu yağlama şu da su böreği. Öyle koyuyorum.
Adife bu ara sıcağıyla senin ara sıcağını eleştiremez mi?
Eleştiremez tabii ki Kadir Bey. Eleştiremez yani.
Ve de ben de el açması yaptım. Siz de el açması yaptınız.
Ve de kendilerinin keşke kendisinin menüsünü öne koyarak yani.
Tek sorunumuz, tek sorunumuz sen kıyma kavurdun, ben patates yaptım. Tek sorunumuz o.
He?
Ara sıcağımız.
Keşke açsaydın Adife Hanım. Açsaydın da bir hünerini görseydim.
Sen de bir mantı doldursaydın da yeseydik.
Ha? Ya doldururdum, doldururdum.
Doldursaydınız o zaman.
Ya doldurmadım, ben de su böreğini koydum, yağlamayı koydum yani öne.
Yok, mantıyı benden bekliyor.
Aranızdaki tek fark sen kıyma, o patates.
Evet yani yani önde açılmış hiçbir şey göz önüne bulundurmuyor. Keşke siz de açsaydınız da hünerinizi görseydik yani. Bunu fazla hamuru yoğurup ekşitip kenara koyup azıcık dinlenip hemen açıp bardakla kesip üst üste koyup yağ attığımız şey.
Tamam, siz ne yaptınız? Yağlamada ne yaptınız? Tamam, yağlama da aynı hamur. Ben aynı hamur yaptım.
Tamam açıyoruz, pişiriyoruz, yağlıyoruz.
Tamam, ben de bunu kızarttım.
Ekstradan su böreğini açıyoruz.
Sen pişirdiysen ben de bunu kızarttım.
Su, suya, suyla.
Elimi yaktım kızartacağım diye.
Ben de yaktım kaç yerimi.
Kolumda yanıklarım duruyor
Allah'ım.
Hadi
Bu
hala.
yanıklarımızı gösteriyoruz.
bahane değil.
Hadi yanıklarımızı gösterelim.
Şöyle ben de dirseğimi açayım.
He,
Buyurun.
Benimki kolumun biraz alt kısmında kalıyor.
açalım yani. Bizde de var yani.
Peki Naciye abla beğenmedin ara sıcağı.
Kızarmışlıklar bizde de var. Beğenmedim Kadir Bey yani.
Peki Melek Hanım.
Peki afiyet olsun.
Benim o kadar ara sıcağıma laf verip de yani bu karşıma böyle geçmeleri beni vermediniz.
Ben sizin ara sıcağınıza puan verdim Naciye Hanım. Lütfen, lütfen, lütfen.
Ver, verdiğinizde mi üç puanı hak ettim ben? üç puan hak ettim ha?
Kaç puan hak ediyordunuz? Kaç puan hak ediyordunuz?
Yani keşke menüleriniz üç puanlık bir masa değildi benimki. Keşke menünüzü öne koyup da ona göre bana şey verseydiniz, puan verseydiniz. Ve de şunun patatesli önüme nasıl koydun yani?
Tamam, alabilirim Naciye Hanım.
Tabii ki verebilirim.
Tabii ki.
Buyurun.
Alabilirim. Acı sosunuzu da alabilirim.
O daha fazla verdi size puanı.
Acı sosunuzu da alabilirim.
Evet, ben size de aynısını dedim ya.
Sofrayı
Afiyet.
Ama ben
erkenden mi?
Size de aynısını dedim ben.
yorumların altını doldurdum. Adife Hanım yine doldurmadı.
Çok pardon.
Evet.
Sofrayı erkenden mi topladın?
Yani bana tepki gösterdi, buyursun alabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.